Hatıra. Biz hazır değiliz.
Hazırız.
İbo.
Efendim.
Arabesk müzik denince, acı ve ızdırap denince ve kadına şiddet denince akla ilk gelen isimlerden biridir Bergen. Asıl adı Belgin Sarılmışer olan Bergen, on beş Temmuz bin dokuz yüz elli dokuz yılında Mersin'de orta halli bir ailenin en küçük kızı olarak dünyaya geldi. Müzik aşkı, sahneye çıkma isteği daha çocukluk yıllarında ortaya çıkmış, arabeskin yasaklı olduğu yıllarda Mısır Radyosu'nda Ümmü Gülsüm dinleyerek, Müzeyyen Senar, Safiye ile dinleyerek büyümüştü. İlkokulu bitirir bitirmez konservatuvara başlayan Bergen, acılı ve yanık sesiyle daha o yıllarda birçok insanın dikkatini çekmiş ve konservatuvarı birincilikle kazanarak müziğe ilk adımını atmıştı. Fakat Bergen sahneye çıkmak istiyordu. Hem maddi sıkıntıları hem de aile baskısı onu müziğe daha fazla itmiş ve sahneye çıkmaya daha çok ikna olmuştu. Annesiyle babasının boşanmasının ardından Ankara'ya yerleşen Bergen, arkadaşlarıyla gece gittiği Seyman Kulüp isimli bir mekanda Batsın Bu Dünya şarkısını seslendirmiş ve büyük beğeni toplamıştı. Mekanın sahibinin dikkatini çeken Bergen o günden sonra aynı mekanda sahneye çıkmaya başlamış ve profesyonel müzik kariyeri başlamıştı. Fakat her şey toz pembe gitmiyordu. Bergen'in Yalçın isminde bir sevgilisi vardı. İkisi de birbirini çok sevmiş, evlenmeyi düşünmüşlerdi ve nişanlanmışlardı da. Fakat sonrası hiç iyi gitmedi Bergen için. Önce Bergen'e şiddetli bulunan Yalçın daha sonra Bergen'i hem aldattı hem de evinden kovdu. Bergen'in yaşam mücadelesi çoktan başlamıştı. Yaşadığı her şeyden sonra şarkılara sarılan biriydi Bergen. Yalçın'la yaşadığı bu olay onu müziğe ve arabeske daha çok itmiş, her defasında daha acıklı şarkılar okumaya başlamıştı. İyiden iyiye adını duyurmaya başlayınca Bergen ismini sahnede çok yakıştıramamış ve bir gazetede Norveç'in Bergen şehrini gördükten sonra bu ismi sahne ismi olarak kullanmaya karar vermişti. Ankara'nın en ünlü pavyonlarında sahneye çıkan ve ününe ün katan Bergen, Türkiye'nin dört bir yanında konser vermeye başlamıştı. Aynı zamanda bir devrime de öncülük ettiğinin farkında değildi. Gittikçe etkisini yitiren arabesk müziği Bergen'in şarkılarıyla yeniden yükselişe geçmiş, şarkıları dillerden dillere dolaşmaya başlamıştı. Henüz otuz yaşına bile gelmeden Türkiye'nin en ünlü simalarından biri haline gelmişti. Bu kadar kısa bir sürede bu kadar çok ünlü olmasına rağmen Bergen, magazini sevmeyen, hatta verdiği röportaj sayısı iki elin parmaklarını geçmeyecek kadar az olan biriydi.
Öyle İnsanoğlu ya aile bir nedenden e, üzülüyor ya parasal nedenden, bir takım çeşitli yönlerden yani arabesk müziğe itiliyor, dinliyor.
Şöhretin doruklarındayken Adana'da yeni bir mekanla anlaşmış ve düzenli olarak Adana'da sahneye çıkmaya başlamıştı. Aslında Bergen'in hayatını sonsuza dek değiştirecek, sonuna neden olacak yerdi bu mekan. Bergen'in Adana sahnesine her akşam oldukça şık giyimli, kara kaşlı, kara gözlü bir adam oturuyor. Saatlerce gözlerini ayırmadan Bergen'i izliyordu. Her konserinde Bergen'e çiçek yolluyor, kartlar gönderiyor ve hediyeler alıyordu. Bu adamın adı Halis'ti. Fakat bir o kadar da gerçekti. Bergen bu tavırdan rahatsız olmuş, aldığı çiçekleri kafasına fırlatmıştı. Oldukça da sert biriydi Bergen. Bu tavırlardan hiç hoşlanmazdı. O günden sonra hiç kulise gelmedi bu adam. Fakat her gün çiçek yollamaya devam etti. Fakat Halis o kadar kurnaz biriydi ki Bergen'i elde etmek için elinden ne geliyorsa yapmıştı. Bir gece sahne sonrası Bergen'in taksitle aldım dediği araba yanıp kül olmuştu. Bergen emeklerinin yok olmasına o kadar üzülmüştü ki bunu fırsat bilen Halis, üzülme ben sana yenisini alırım diyerek teselli etmişti. Bergen o anda etkilenmişti Halis'ten. Fakat bilmediği bir şey vardı ki arabayı yakan Halis'in ta kendisiydi. Gel zaman git zaman Bergen Halis'e daha çok aşık olmuş ve evlenmeye karar vermişlerdi. Halis ise oldukça kıskanç biriydi. Fakat Bergen'in bunu fark etmemesi için olduğunca bu duygularını bastırmaya çalışmıştı. Halis'le nikah masasına oturan Bergen oldukça mutluydu. Güzel ve ihtişamlı bir düğün yapılmış, eş dost herkes katılmıştı. Şahitler Halis'in en yakın arkadaşlarıydı. Düğün de güzel geçmiş ve ikili dünya evine girmişti. Fakat evlendikten sonra kıskançlık dozajı yükselen Halis, Bergen'e şiddet uygulamaya başlamış ve sahneye çıkmaması için psikolojik baskı da kurmaya başlamıştı. Bergen sahneye çıkmakla inat ettikçe Halis de şiddetin dozunu arttırıyordu. İnada bindiren Bergen boşanmak istiyordu. Fakat bilmediği bir şey vardı ki Halis zaten başkasıyla evliydi. Düğün de sahteydi. Nikah şahitleri de nikah memuru da. Bergen belki de hayatının en büyük şokunu yaşayarak Halis'i terk etti. Sahneye çıkmaya devam etti. Fakat tehditler hala devam ediyordu. Buna rağmen Bergen Halis'i hala çok seviyordu. Yani ne onunla olabiliyordu ne de onsuz. Sonrasında dayanamayıp barıştı. bin dokuz yüz seksen iki yılında da evlendiler. Fakat Halis yine eskisi gibi olmuştu. Dayak, şiddet ve tehdit artarak devam ediyordu. Bergen dayanamayıp yine sahnelere kaçtı. Fakat bu kaçış onun hayatını değiştirecekti. Halis o gün Bergen'i sahneye çıkarsan üç gün sonra tüm gazeteler senden bahsedecek diyerek tehdit etmişti. Bir gün annesiyle arabasına doğru yönelen Bergen'in yanına elinde dolu kovayla yaklaşan bir adam kovayı Bergen'in yüzüne boşalttı. Kovanın içinde kezzap vardı. Bergen o gün iki gözünü de kaybetmişti ve bu olayı yaptıran Halis'ti. Bu olay ülkede büyük infial yaratmış, Bergen her gazetenin manşetine düşmüştü. Bir dizi ameliyat sonrası sol gözü kurtulan Bergen'in sağ gözü tamamen erimişti. O günden sonra Halis hapse, Bergen sahnelere çıkmaya devam etmişti. Sağ gözü tamamen yok olan Bergen sağ gözünü saçlarıyla kapatarak sahneye çıkmaya devam etti. Bu durum Bergen'le özdeşleşmiş, ününe ün katmış ve bir sembol haline gelmişti. Yani Halis istemeden Bergen'i daha çok ünlü etmişti. Bergen bu olaydan sonra oldukça ünlenmiş ve kasetleri satış rekorları kırmaya başlamıştı. Fakat Halis'e olan aşkı hiç bitmemişti. Hapse ziyaretine bile gitmiş, Para göndermiş ve görüşmeye devam etmişti. Fakat kendi sonunu hazırladığından da bir haberdi Bergen. Bergen'in bu kadar ünlü olması Halis'in adeta gözünü döndürmüş, kıskançlığı kat be kat artmış, Bergen'in sahneye çıkması yüzünden sinir krizleri geçirmeye devam etmiş. Bergen ise onu da yak tanrım, elimde duran fotoğrafın, sen affetsen ben affetmem gibi şarkılarla adeta tüm Türkiye'yi sallamaya devam ediyordu. Halis'e göre bu böyle gitmemeliydi. Bir gün Bergen ve annesi başka bir sahnesine giderken Mersin Tarsus'ta Halis arabayı önlerine kırmıştı. Bergen'le hararetli bir tartışmaya girdiler. Bergen o tartışmadan sağ çıkamayacağını anlamıştı. Nitekim annesi de aynısını söylüyordu. Halis canice oracıkta vurdu Bergen'i. O kurşunla birlikte acılarını da pişmanlıklarını da hüzünlerini de alıp göçtü bu dünyadan Bergen. Şarkısında da dediği gibi garibin çilesi mezarda bitmişti. Bir erkek yüzünden de tüm yaşadıkları ve hayatının son buluşu. Suikastın ardından Halis hapse gitti. Bergen ise toprağa. Halis son anlarında Bergen'e seni mezarında bile rahat bırakmayacağım demişti. Annesi Sabahat Hanım bundan dolayı kızının mezarını korumak bari mezarında rahat etsin diyerek mezarın etrafını kafesle çevirdi. Bu olay belki de trajedinin ne kadar büyük olduğunu da gözler önüne seriyordu. Bugünlerde bile gündemde olan şarkıları milyonlar tarafından söylenen Bergen'in filmi de önümüzdeki günlerde çıkıyor. Farah Zeynep Abdullah'ın başrolünde yer aldığı film hakkında da ayrıca bir inceleme videosu yapacağım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Böylesine acı dolu bir hayatın en azından insanlar tarafından duyulmasına yardımcı olduysam ne mutlu bana. İzlediğiniz için teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Hep beraber sizleri sevmeyen ölsün. Beraber. Saçlarını dağıtırsın, rüzgarlara bırakırsın. Saçlarını dağıtırsın, rüzgarlara bırakırsın. Sen sevmeye yakışırsın, seni sevmeyen ölsün, ölsün. Seni sevmeyen ölsün. Sen sevmeye yakışırsın, seni sevmeyen ölsün, ölsün. Seni sevmeyen ölsün. Her şey yalan gerçek sensin, gelirse dersiz sen gelsin. Tek aşkım kendisisin, seni sevmeyen ölsün, ölsün. Seni sevmeyen ölsün.
Her şey yalan, gerçek sensin. Beni sevensiz dertlesin. Bence aşkın kendisisin. Seni sevmeyen ölsün, ölsün. Seni sevmeyen ölsün. Hep beraber. Güzel diye sana dedim.